Of ya, tüm okulun önünde rezil oldum resmen. Dans edemedim güzel. Zaten bu dans için nedense senelerdir beceremiyorum ya. Of ya, ne güzelim kadının konserinde ne güzel dans edecektim. Okulda şanslı kişiler arasındaydım. Şimdi o kızlar da kesin okulda ben dalga geçecek. Neyse bir an önce eve gideyim, artık bu rezilliğe daha fazla dayanamayacağım. Neyse anneme güler yüzlü davranayım. Gayet güzel geçti diye. Kapı niye kapalı? Aa, anne ne yapıyorsun burada? Beni mi bekliyorsun?
Hayır, seni beklemiyordum aslında.
Nasıl yani? Nasıl beni beklemiyorsun anne? Nasıl geçtiğini merak ediyorsun değil mi? Ben de tam sana bunları anlatacaktım.
Nasıl geçti peki?
İyi anne, çok iyi geçti. Hatta süper geçti. Çok güzel dans ettim anne. Herkes beni izledi. Hem kostümümü de çok beğendi herkes.
Aa, demek öyle.
Evet öyle anne. Sen nereye gidiyorsun anne? Niye paraları topladın?
Ben dünya turuna çıkıyorum.
Ne anne? Bana sürpriz mi yaptın? Yani dünya turuna mı çıkacağız beraber?
Seni söylemedim Büşra. Seninle değil. Tek başıma bir dünya turuna çıkacağım.
Ne diyorsun anne? Şaka yapıyorsun değil mi? Böyle bir şey yapamazsın.
Hayır, baban da öldü zaten ve ben senin gerçek annen değilim.
Ne diyorsun anne? Nasıl gerçek annem değilsin? Şaka yapma bana.
Hayır, ben senin gerçek annen değilim. Seni benim evimin önüne periler bıraktı.
Anne saçmalama. Böyle şeye çocuklar bile inanmaz. Beni kandırma. Bir yere gitmeyeceksin. Şaka yapıyorsun değil mi? Küçükken dediğin gibi bir şaka. Seni çöplükten bulduk diye.
Çöplükten değil ama kapı önünden bulmuştuk, evet. Hadi bakalım. Bay bay. Peri annem baban seni alsın. Sıkıldım senden.
Hayır ya, bu gerçek olamaz. Hayır hayır hayır. Gerçekten gerçek olamaz. Şaka yapıyor annem bana. Korkuyorum ya. Böyle bir şaka da olmaz ama. Ne yapacağım ben şimdi? Şaka yapıyor. Birazdan gelecek. Hayır canım, ne alaka? Hem peri anne babası olur mu insanın? Ne saçmalıyor bu annem? Kesin gelecek. Şaka yapıyor bana. Dünya turuna da götürmüyor beni. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Tek başıma mı kaldım bu koskocaman evde? Böyle saçma bir şey olamaz. Peri hiç anne baba falan olamaz. Gözlerimi kapatacağım. Bu bir rüya. Gerçek değil. Bu bir rüya. Bu bir rüya. Gerçek değil.
Sakin ol kızım.
Ne? Saçmalamayın. O kanatlarınızı hemen çıkarın. Böyle bir şey olamaz.
Büşra, sakin ol lütfen kızım.
Hayır, şaka yapmayın. Yeter artık. Bu şakaysa hiç hoş değil. Peri anne baba mı olur ya insanın? İnsanın normal anne babası olur. Benimkine bak, peri anne baba.
Evet, biz senin anne babanız. Bir süreliğine seni buraya bırakmıştık. Ülkemizde sıkıntılar vardı. Şimdi seni almaya geldik.
Yok ya, başka bir emriniz. Şaka yapıyorsanız hiç hoş değil. Kamera neredeyse el sallayacağım yani. Yeter tamam. Güldük eğlendik, bitsin artık bu.
Büşra, sen bir perisin.
Ha, periyim periyim. Kanatlarım da herhalde gökyüzünden düşerken kaybolmuş herhalde kendileri.
Hayır, periler ülkesinde kanatların da çıkacak.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bunlar beni çocuk sanıyor ya. Gerçekten. Bakın 8 yaşında olabilirim ama çocuk değilim. Anlıyor musunuz?
Tamam Büşra, şaka bir yana artık kendine gel. Sen bir perisin.
Hayır değilim.
Perisin diyorum. İstersen bizim peri olduğumuzu sana kanıtlayabilirim.
Nasıl kanıtlayacakmışsın?
Tamam bekle. Şimdi kanıtlayacağım.
Hadi bekliyorum. Çok inandım da sanki. Ha, ben de çocuktum da sizin peri olduğunuza kanıyordum. Hemen şimdi.
İnanmıyorum. Bunu kim nasıl yaptı?
Periler için bu kolay bir şey. Hayalindeki ev böyle bir şey değil mi?
İnanmıyorum. Pes pembe hem de. Hem de hayalimdekinden bile fazlası. Çok heyecanlı. Siz nerede kaldınız ya? Gelinsene buraya hemen. Gelmezlerse gelmesinler. Ev çok güzel. Aa, siz hangi ara geliyorsunuz ya? Korktum bir an.
Biz periyiz. Işınlanmayı biliyoruz.
Of ya, ne anladım bu işten? Ben periyim, bu güne kadar ayaklarımla yürüdüm. Ne anladım bu işten?
Kızım sen de zamanla güçlerini eline alacaksın.
Benim diğer annem ne oldu?
O görevini yaptı artık senin için. Gitti.
İyi o zaman bana hemen birazcık sihir öğretin. Mesela ışınlanmayı öğrenmek istiyorum.
İlk başta öğrenmen gerekiyor.
Öğrenmem mi gerekiyor? Ne anladım ya? Ama sihirli annem de öyle olmuyordu. Okus pokus mokus diyorlardı. Ellerinden sihir çıkıyordu. Öf ya, zahmetli işmiş. Ben de bunu anlamadım. Zaten öğrenme konusunda iyi değilim. Zaten dansı da güzel yapamadım. Bak aklıma geldi. Neyse ben periyim, üzülmeme gerek yok artık. Üzülmeyeceğim. Evet. Neyse hadi öğrenmek istiyorum. Başlayalım.
O zaman ilk okula gidiyoruz.
Ne anladım? Ben dünyalı olayım yani. Peri olduğumdan ne anladım? Dünyadayken de okula gidiyorum ya. Peri diyeken mutlu sanıyorlar bizi ya.
Hadi Büşra, ilk işin okula gitmek.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bunun için mi peri ailem oldu benim? Ne saçma olay.
Tabii normal kurallara uymak zorundasın. Hadi hemen okula git.
Hayır ya, gitmek istemiyorum.
Zamanla alışacak değil mi?
Evet evet alışır, merak etme.
Of ya, yine okula gelmek zorunda kaldım.
Sen niye geldin ki dans kursuna?
Dans kursu mu?
Evet bugün dans kursu var. Sen iyi dans edemedin bile dün gece. Neyine geliyorsun? Hadi çık git buradan. Hem Ali'lerle biz seni istemiyoruz artık dans grubumuzda.
Ne saçmalıyorsun? Bunu müdür karar verir, sen değil.
Yarın okulda zaten seni müdür kovalar kızım. Manyak gibi dans ettin orada. Resmen okulumuzu rezil ettin, rezil. Evet kesinlikle rezil ettin.
Hayır ben rezil etmedim. Yalan söylemeyin siz de.
Evet rezil ettin işte okulumuzu. Mahvettin okulumuzu.
Hayır etmedim diyorum size. Saçma sapan konuşmayı bırakın.
Ettin ettin hadi git.
Allah Allah ya. Ben hiçbir şeyi rezil etmedim ya. Hiçbir şeyi rezil etmedim. Sanki ben de istemez miyim güzel dans etmeyi? Ama edemiyorum işte. Keşke peri ailem burada olsaydı.
Ne oldu Büşra?
Ne? Olay böyle mi? Sizi görmeyi dileyince hemen görebiliyor muyum yani?
Evet bu kadar basit. Hemen istedim biz de geldik. Ne oldu?
Bana öyle bir büyü yap ki anne. Sihir mi yapıyorsun? Ne yapıyorsanız ondan olsun. Ben çok güzel dans edeyim.
E tamam bu en basiti.
Şu içerideki ikonları geçeyim. Babam orada ne yapıyor? Onlara gözükecek.
Kızım o gözükmez görünmez büyüsü var onda.
İnşallah öyledir. Yoksa şuradaki bir tane cin diye bir kız var.
Ne? Kızın ismi Cin mi?
Yok, biraz cin göz. Açık göz demek dünyada. Öyle bir kız görebilir babamı.
Yok kızım, beni kimse göremez, merak etme.
Tamam şimdi sana bir güzel sihir yapacağım. Arkadaşlarından daha iyi olacaksın.
Hadi anne, çok heyecanlıyım bunun için.
Şimdi gidebilirsin.
Peki anne. Neyse ben de burada öğretmeni bekleyeyim.
Kızım sen gitsene, dans etmesini bilmiyorsun.
Ha, ben mi bilmiyorum dans etmesini?
Evet bilmiyorsun. Bence öğretmeni de beklemene gerek yok senin. Evet bilmiyorsun. Hemen çık git buradan.
Tamam, sizin o yapamadığınız ters takla vardı ya.
Ne olmuş?
Onu yapabilirim artık. Bak. Hem de defalarca.
Sen bunu nereden öğrendin? Ne oluyor burada? Sen kesin bir şey yaptın. Bir hile kattın.
Ne hile katacağım be? Kafan mı iyi senin? Bakın bakın şu dansa bakın. 10 numaralı dansıma bakın. Nasıl ama?
Bu ne yapmış? Kesin bir şey yaptın sen.
Hayır bir şey yapmadım. Neyse artık benim dans için prova yapmama gerek yok. Sizden iyi olduğum kesin. Hadi bay bay. Eve gidiyorum artık.
Lan bu kızın evi burasıydı. Böyle güzel miydi bunların evi?
Anne baba ben gelmeye evi tamamen değiştirmişsiniz. Ne güzelmiş şeymiş bu peri olmak ya. Biz de insan insan burada eziyet çekiyoruz bir sürü. Ne güzel perisiniz.
Yok, insan olmak da güzel.
He anne he, sen bir de insan olmayı bize sor bize. Gidip istediğin telefonu alamıyorsun son model.
Ne gerek var buna?
Of of sen ne anlarsın, sen perisin, insanlıktan ne anlarsın anne. Neyse anne bu hakaret gibi oldu ama öyle değil yani. Sen peri olduğun için insanlıktan ne anlarsın dedim sadece. Aa, anne anne çabuk kaybolun buradan.
İnanmıyorum. Sen perilerle arkadaşsın. Senin ailen bir peri.
Saçmalama, kafayı bozdun herhalde. Çok sihirli annem tacı falan izlemişsin sen.
Hayır gördüm.
E ne gülüyorsun ya o zaman?
Şaşkınlıktan gülüyorum. Sen perisin. Ay uzaylı mı ne bu ya? Peri misin ne? Sen cin misin yoksa?
Yok bilemedim kertenkeleyim, saçma sapan konuşma.
Seni öğretmene söyleyeceğim. Ben gördüm burada peri vardı.
Yok hayır, nerede anne peri? Saçma sapan konuşma. Benim normal ailem var.
Seni herkese söyleyeceğim. Senin peri ailen var. Gördüm diyorum kızım, gördüm.
He he gördün. Hadi git bunu da söyle de seni tımarhaneye yatırsınlar. Herkese anlat istersen. Umurumda değil. Git hadi şimdi. Of anne baba şimdi ne yapacağız?
Merak etme kızım, o şimdi unuttu bile. Bizi de artık görmüyor.
Nasıl yani?
Unutturma sihri çok basit Büşra. Ama bir yerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Acilen. Birazdan. Büşra?
Ne oldu?
Benim burada ne işim var? Neden geldim?
Gerçekten de unutmuş ha her şeyi. Sen niye geldin biliyor musun? Benden dans öğrenmeye gelmişsin.
Ben mi?
Evet ya biliyorsun çok kabiliyetliyim bu konuda olduğu için dans öğrenmeye gelmişsin.
Ben senden bir tane elimi kaldırmayı öğrenmem Büşra.
Ha, ama gelmişsin işte, çaresizlik. Bugün o kadar güzel dans ettim ki hayran kaldın değil mi? Gizlice geldin, Alya'dan gizli geldin değil mi?
Hayır ben öyle bir şey yapmam. Neyse gidiyorum ben. Kafam karışmış.
Hadi git o zaman. Delirmiş mi ne ya?
Hayır ben deli değilim.
Ha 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 deli değilsin. Allah'ım ya.
Tamam Büşra. Şimdi ikinci eğitimimize geldik.
Oley sonunda artık ikinci eğitime geldik. İkinci eğitim neymiş anne?
Peri krallığına geçmen için ıslık çalmayı öğrenmen lazım.
Tövbe ya bu muydu yani? Gerçekten sihirli annemizden bunlar hiçbir hayallerime uymuyor.
Islık çalmazsan krallığa geçemezsin.
Allah'ım ya tamam çalayım o zaman. Pek de iyi çalamam ama.
Öyle değil kızım, şöyle.
Tövbe bismillah anne, bu ne ya? Spor salonunda mıyız? Maçta mıyız?
Böyle çalman lazım kızım. Yapacak bir şey yok, böyle aynen. Aynen baban gibi.
Bu ne işi var burada?
Hepsini kaydettim. Tekrar döndüğümde peri annem babam vardı. Ay yeter ama ya bu kız da artık. Bir halledeyim geleyim ben hemen.
Ne yapacağız anne bununla biz?
Büşra, ben buraya niye gelmiştim?
Daha dedim ya sana, daha yeni dans öğrenmeye geldin.
Evet artık kabul ediyorum. Gerçekten dans öğrenmeye geldim. Yoksa deliriyor muyum acaba? Neyse ben gidiyorum ya. <laughs>
Allah'ım ya <laughs> saçmaladı ama çok güzel oldu. Anneciğim teşekkür ederim. Bu kızı bozmana sevindim. Senelerdir bana eziyet ediyordu. İyi oldu.
Ama buradan yerimizi değiştirmemiz lazım hemen acilen.
Nereye gideceğiz baba?
Kendimizi güvenli bir yere gideceğiz.
Peki o zaman gidelim hadi.
İşte geldik güvenli bir yere.
Ay burası çok güzelmiş ya. Peri olmak varmış ya. Bugüne kadar niye böyle huylarınız vardı da söylemiyordunuz ya? Niye kendinizi gizlediniz?
Kızım maalesef ki bir süre seni korumak için bunu yapmak zorundaydık.
Yani yoksa bu işin sonunda prenses mi çıkacağım? Prenses mi olacağım yoksa?
Hayır kızım, sen normal bir perisin.
Neyse o da yeter yani. Ben de peri hani öyle olur ya, prensesi saklarlar falan. Ben yoksa bir prenses miyim yani? Şuna baksana, tipim de uygun da aslında. Anne bu adam kim? Bir tane altın kaplı yaklaşık üzerinde 100.000 TL'lik 200 bin hatta 1 milyon dolarlık altın adam.
Kızım sus, o peri kralı.
Peri kralı mı? Keşke onun kızı olsaydım.
Ne demek kızım, bizim kızım olmamızı istemiyor musun?
Yok anne de hani prenses olurdum diye o yüzden yani. Pamuk prenses gibicim anneciğim. Neyse.
Evet, gelin buraya.
Geldik amcacığım, buyur.
Amca değil kızım, kral o.
Buyurun kralım.
Demek çocuğunuzu aldınız dünyadan. Evet aldık. Getirdik kralım size. Aferin. Verdiğim ödevi başarıyla tamamladınız. Teşekkürler.
Amca böyle ciddi ciddi konuşmaları sevmem. Ben şu kanatlardan istiyorum.
Kızım, seni bir kurbağaya çevirmemi istemiyorsan sakin ol.
Tamam amca, yok yok asla öyle bir şey istemedim yani. Bir dur yani. Allah'ım ilk sihir bu mu olur insana ya? Pardon, insan değilim ben artık. Ben bir periyim yani. Pembe rüyalar, beyaz düşler.
Kızım sus.
Ama anne yani ben sihirli annemi izlerken hep bunu hayal etmiştim. Anlatabiliyor muyum?
Tamam, sen çekilebilirsin. Tamam efendim.
Ne oluyor ya? Babiş nereye gidiyorsun? Peri babam. Kanatları parlayan babamı nereye gönderdiniz? Kralım, peri kralım.
Kızım.
Efendim buyurun, isterseniz sizin kızınız olabilirim direkt. Hemen yani. Yani sen zaten alıştım yani. Öyle durmadan evlatlık verilip duruyorum. Bir ona bir ona geçiyorum. İsterseniz sizin de çocuğunuz olabilirim yani.
Kızım onu mu diyorum ben?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin kızım?
Yüce Onas'ı tanıyor musunuz Selena'daki?
Kızım ne saçmalıyorsun?
Dünyadaki dizilerle bu gerçek ne alaka?
O zaman Hades'i tanıyorsunuzdur kesin. O kötülük yapıyor. Onu ben bir sihirleyeyim mi?
Kızım o insan sadece rol yapıyor, rol.
Oha, inanmıyorum. Periler ülkesinde de insan dizileri izleniyormuş. O zaman kesinlikle Dudu Peri'yi tanıyorsunuzdur. O da kötü, biliyor musunuz?
Kızım tamam, artık ciddiye bağlayacağım işi. Senin peri annen.
Evet, burada Peri annem. Bak işte burada ne kadar da güzel gülüyor maşallah ya. Anne dediğim böyle olur. Bak ne kadar gülüyor.
Kızım dinle beni.
Tamam, dinliyorum.
Peri annen ve baban.
Evet, onlar ne oldu? Yoksa onlar bana...
Peri annen ve senin baban.
Ne oldu? Ciğerini mi verdi bana? Dalağını mı verdi? Böbreğini mi? Artık açıklar mısınız? Ne yaptılar?
İkisini de maalesef ki gökyüzündeki bir savaşta kaybettik.
Şaka mı bu? Periler ülkesinde bile şakaya uğruyor olabilir miyim? Gerçek değil değil mi bu?
Ben onların çok yakın arkadaşıyım ve senin baban buranın kralıydı.
Kralı mıydı?
Evet.
Yani ben yine bir prenses oluyorum. Neyse ya, bunun bir önemi yok şu anda. Neyse, onu sonra sevinirim de. Sonra?
İşte sen de prenses perisin.
Bir dakika. Şimdi ağlamalı mıyım? Sevinmeli miyim?
Aslında ikisini de bir arada yaşayabilirsin.
Şimdi onlar nerede o zaman? Hiç göremeyecek miyim?
Maalesef kızım. Ama ben bir kral da olsam senin prenses olmanı engelleyemem. Annenle baban gökyüzündeyken seni bir insana emanet etmişler. O yüzden de şimdi seni bulduk ve ülkemizin başına getirdik.
Anladım. Yani ben artık bir prenses olacağım ama aileme çok üzüldüm.
Artık sana kanatlarını emanet ediyorum.
Peki hadi edin bakalım. Edin edin edin.
Evet. Efendim çok güzel bir peri oldu.
Evet evet öyle. Tıpkı annesi gibi.
Bakayım. Kanatlarıma bakayım. Oh my god. Keşke birazcık turkuaz olsaydı acaba. Gucci'den mi aldık bu kanatları acaba?
Gucci ne kızım?
Boş verin. O dünyasal bir şey. Dünyadan kalmış aklımda sadece. Ama çok güzel oldum. Teşekkür ederim. Çok güzel bir peri oldum ben.
Tamam.
Ben niye sihir yapamıyorum? Şimdi bu kral bir kurbağaya dönüşsün.
<coughs> Şu an ne alaka? Krala sihir yapamazsın. O kadar gücün yok.
Niye ya?
Şimdi buradaki öğretmeninden eğitim alacaksın. Ondan sonra.
Yok ya, ben kimseden eğitim almam. Ben prensesim bir kere. Hani nerede o öğretmen?
Hemen şurada. Gel oğlum buraya.
Oğlun mu? Ben oğlunuzdan almam. Bir kere o da benimle aynı yaşıt. Bir yaş falan var aramızda. Ne alacağım ondan eğitim? Allah Allah.
Kızım ama o senden daha bilgili. Burada doğdu büyüdü. Ondan alman lazım.
Hayır, almam.
Aman baba almazsa almasın. Umurumda mı?
Aslında neden olmasındı? Değil mi yani? Neden olmasın? Alırım alırım.
Yok yok, almak istemiyorsan sorun değil. Başka kızlara veririm. Bir sürü peri kız var zaten sırada.
Gerek yok dedim, ben alırım Allah Allah. O tüm peri kızları da aslında ben ilk öğrenmek istediğim sihri de sana söyleyebilir miyim?
Evet söyle.
Yok etme büyüsü.
Kimi yok edeceksin?
Kızları yok etme büyüsünü öğrenmek istiyorum.
Saçmalama. Öyle bir şey yapamazsın. Babam izin vermez. Aferin gençler. İyi anlaştık. Biz artık gidelim. Sen ilk başta elini kaldırmayı öğren de sonra onu öğrenirsin.
Tamam peki, kabul ediyorum.